Evet, Worldwide Türkiye Ligi bugünün büyük karşılaşması. Hepiniz hoş geldiniz. Mustafa Yıldız ile Gökhan Kırılmaz'ın maçı sayın seyirciler. Her iki tarafa da başarılar dileriz. Maç başlıyor. Gökhan verdi. Davis. Şimdi Eto gönderdi. Samuel Eto'o. İçeriye Mbappe'den Lionel Messi. Ve Rummenigge offside. Hakem offside bayrağını kaldırdı. Böylelikle güzel bir atak boşa gitti. Gökhan'dan Mustafa Yıldız'a şimdi kullanacak vuruşu kalecisiyle oynadı Saliba'ya. Saliba, Dan Burn kaldırdı. David Villa kafayla indirdi. Bastoni de kaldı. Edgar Davids oynadı. Top şimdi Mustafa Yıldız'a geçti. O da kaptırdı. Top şimdi Gökhan'da. Gökhan'dan Mustafa Yıldız'a geçti. Jude Bellingham. Güzel bir pas. Top şimdi David Villa. Uy, çok güzel kaldırdı. Ceza sahası. Dokunamadı Mbappe. Mustafa'dan çok zarif hareketler. Şimdi Mustafa Yıldız taç atışını kullanacak. Kunde oynadı. Top şimdi Mbappe'ye geldi. Geriden Bellingham şut, defansa çarptı. Korner. Ve şimdi köşe vuruşunu kullanacak Mustafa Yıldız. Ceza sahasına baktı. Şimdi yaptı ortasını uzak nokta. Kafayla uzaklaştırdı Gökhan. Şimdi top Gökhan'da. Lionel Messi ile çıkmak istiyor. Nedved kaptırdı orada. Mustafa Yıldız'da top. Mustafa Yıldız geriye Kunde'ye. Kunde'den Bastoni'ye. Dan Burn. Güzel dribling halinde. Tchouameni. Atamadı orada pasını. Top Gökhan Kırılmaz'a kaldı. Gökhan Nedved'le geliyor. Atamadı pasını orada. Top boşta kaldı. Mustafa Yıldız. Verdi pasını şimdi Bastoni. Oha abi, adam stoperiyle geliyor. Yok böyle bir şey. Adam Bastoni ile geliyor. Yani Adolf Hitler'i de koyalım forvete bari, o da oynasın. <laughs> Mbappe şimdi dribling halinde, Gökhan Kırılmaz aldı oradan. Gökhan Nedved'e çıkıyor. Paul Nedved verdi pasını. Samuel Eto'o koşuyor oraya. Samuel Eto'o Kunde karşısında dribling halinde. Nedved, Messi, bir vuruş. Mustafa Yıldız izin vermiyor. Tchouameni ile oynadı. Kaptırdı o da. Şimdi top Gökhan Kırılmaz'da. Lionel Messi şut, kalecide kaldı. Mustafa Yıldız bekletmeden oynadı. Jude Bellingham oynadı. Tchouameni gönderdi. Vitris dribling halinde çok güzel sürdü. Verdi pasını. N'Golo Kante, David Villa. Villa kaldırır mı? Kaldırdı. Ceza sahasına Vitris şut, kaleci direkt arasında. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir momentum? Nasıl bir şanssızlık? İşte Mustafa Yıldız'ın şanssızlığı.
Top şimdi Mustafa Yıldız'da tekrardan. Vitris, N'Golo Kante. Kante sürüyor. Verdi pasını Vitris. Bir ara pası şimdi N'Golo Kante. Vuruş defansa kaldı. Top Gökhan Kırılmaz'da. Gökhan oynadı kalecisiyle. İndirdi Nedved. Samuel Eto'o. Şimdi verdi pasını. Top Mustafa Yıldız'a geçti. Kaldırdı şimdi Mbappe. David Villa, Vitris çok güzel kaldırdı. David Villa'ya gelmedi. Top boşta kaldı ve taç. Worldwide Türkiye Ligi maçında dakika 30 Mustafa Yıldız ile Gökhan Kırılmaz arasında geçen maç. Durum 0-0 ayla bakalım neler olacak. Gökhan indirdi. Samuel Eto'o. Verdi pasını Nedved. Çok güzel götürüyor Gökhan. Verdi pasını, kaptırdı orada. Top Mustafa Yıldız'da. Vitris oynadı. Kylian Mbappe verdi pasını Vitris. Vitris gidiyor. Bir ara pası şimdi. Gökhan Kırılmaz bırakmadı orada defansıyla. Şimdi sürüyor topunu. Pası geçmedi. Gökhan oynadı. Samuel Eto'o verdi pasını. Kainz Rummenigge. Rummenigge dribling halinde. Şimdi bir pas. Şut dışarıda. Edgar Davids Gökhan'ın şutu değerlendirememişti. Uzun gönderdi şimdi Mustafa. Top Gökhan'da. Rummenigge. Mustafa aldı şimdi. Tchouameni. Vitris. Mbappe oynadı. Kylian Mbappe dribling halinde. Atamadı pasını. Ve top şimdi Mustafa'ya geçti. N'Golo Kante'yle sürüyor. Ceza sahasına yaptı ortasını. Villa vurdu ve gol! Gol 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 gol! Golazo! Attı golünü. Dakika 41. Mustafa Yıldız. Kafa golüyle, Villa'nın düşük kafa vuruşuyla atıyor golünü. Ve takımını öne geçiriyor. İlk yarıda sonuç, bakalım neler bizleri bekliyor. Top şimdi Mustafa Yıldız'da. N'Golo Kante, Vitris. Verdi Mbappe, Mbappe'den David Villa. Villa gidiyor. Villa takıldı orada. Derken tekrar aldı. İçeriye Bellingham şut ve gol! Gol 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 gol! Attı golünü. Dakika 44. Mustafa Yıldız Gökhan Kırılmaz'ın karşısında. İlk yarı bitiminde 2-0 öne geçiyor. Bakalım önümüzde daha bizi neler bekliyor. Top Mustafa'da. Tchouameni kaldırdı. Bellingham karambol anı. Matius uzaklaştırmak istedi. Top şimdi Mustafa Yıldız'da. Ve ilk yarının sonucu Mustafa 2, Gökhan Kırılmaz 0 sayın seyirciler. Bakalım ikinci yarı bizleri neler bekliyor. Her iki takım da oyuncu değişikliğine gitmedi ve maça Mustafa Yıldız'la başlıyoruz. Taraftarlar 3-3 diye bağırıyorlar. Bellingham, David Villa topuk pası, Vidis boşa kalan topu aldı. Vidis sürüyor, ceza sahasına baktı, yaptı ortasını, Mbappe!
Gol! Gol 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 gol! Golazo! Kaplumbağa Mbappe, Mustafa Yıldız, Gökhan Kırılmaz'ın karşısında. Dakika 47, 3-0 öne geçiyor Worldwide Türkiye Ligi'nde. Top şimdi Mustafa'da. Oynadı N'Golo Kante. Vitris, Mbappe. Geçemedi orada Maldini derken pası geçti. David Villa geçemedi, top Gökhan'da. Rummenigge. Gökhan geliyor. Nedved. Bir ara pası şimdi. Samuel Eto'o içeriye. Bir vuruş kalecide kaldı. Gökhan demin atakla gelmişti. Top şimdi Mustafa Yıldız'da. Kante pasını attı. David Villa. Bir ara pası şimdi Mbappe Bastoni arasında. Bastoni aldı oradan. Top bir an boşta kaldı. Gökhan'da şu an top. Paul Nedved'le geliyor Gökhan. Nedved sürüyor gidiyor. Attı pasını. Geçmedi. Top Mustafa Yıldız'da. Bellingham'la attı. Mustafa da Gökhan'a kaptırdı. Top şimdi Gökhan'da. Lionel Messi ile geliyor. Messi ceza sahasına baktı. İçeriye. Şut ve gol mü? Hayır. Offside. Bir offside daha Gökhan Kırılmaz'dan geliyor. Mustafa topun başında. Oblak. Verdi pasını. İndiren isim Gökhan oldu. Messi ile gönderdi. Matthäus. Bir ara pası Mustafa araya girdi. Vitris. Bir ara pası şimdi. David Villa gidiyor. Villa ceza sahasına baktı. Villa atar mı? Orta mı açar? Vurduk ve kaleci. Bu sefer olmadı. Orada bir anlaşmazsızlık oldu galiba. Bakalım. Top şu an Gökhan Kırılmaz'da. Nedved çok güzel kaldırdı. Ama Mustafa Yıldız'ın savunması kalecisine attı. Oblak. Jude Bellingham. Vitris. Bir ara pası şimdi top Gökhan'da. Gökhan o da kaptırdı. Top Mustafa Yıldız'da gönderdi. David Villa, Vitris. Vitris, David Villa oynadı. Kylian Mbappe bir çift vuruş. David Villa bir ara pası şimdi. Bellingham ceza sahasına. İçeriye. Cannavaro. Gökhan son anda araya girdi. Uzaklaştırdı orada. Top şimdi Mustafa Yıldız. N'Golo Kante'li bir çift vuruş. Güzel geçti. İkili mücadele kim alır dedik ve Davies araya girdi. Top şimdi Rummenigge. Eto'o. Top Gökhan'da. Nedved'le oynadı. Eto'o. Çok güzel paslaşma. Rummenigge gidiyordu. Top Mustafa'da kaldı. Vitris. Atamadı oradan. Top şimdi Gökhan'da. Samuel Eto'o'ya geliyor. Lionel Messi. Messi çok güzel geçti dribling halinde. Şut direkte patladı. Aman Allah'ım. Gökhan için momentum başladı derken ve gol! Nedved, Nedved, Nedved. Attı golünü. Takımının ve kendisinin ilk golünü attı. Dakika 74'ü gösterirken attı golünü ve her iki oyuncu da oyuncu değişikliğine gidiyor. Mustafa'nın takımını görmekteyiz. Oyuncu değişikliği yapıyor her iki takım da. Ve tekrar maça geçiyoruz. Mustafa ile başlayacak oyun.
Durum 3-1. Mustafa Yıldız kaptırdı orada. Top şimdi Mbappe. Gökhan geliyor, çok güzel kaldırdı. Mustafa kalecisini oynadı. Oblak'tan Koundé'ye. Bastoni. Rodri. David Beckham. Jamal Musiala. Pedri. Yorke. Pedri. Pedri bir çok güzel kaldırdı ceza sahasına Yorke. Şut ve kaleci son anda. Mustafa dördüncü golüne çok yaklaşmıştı. Ama Gökhan'ın kalecisi bırakmıyor. Ben varım diyor, ben. Ve köşe vuruşunu kullanacak Mustafa Yıldız. Jamal Musiala ile. Yaptı ortasını uzak nokta. Kafa vuruşu dışarıda. Yan ağlarda. Top şimdi Gökhan'da. Kurtu'yu süre yükseltti. Karambol anı. Top şimdi tekrardan Mustafa'da. Güzel paslaşmalar. Yorke attı pasını. Top Wan Bissaka'da. Gökhan aldı topu. Gökhan Kırılmaz. Verdi Lionel Messi. David Villa. Lionel Messi. Guti. Güzel paslaşmalar. Top Mustafa Yıldız'da kaldı. Jamal Musiala. Dribling halinde. Bir ara pası geçmedi. Wan Bissaka. Top Gökhan Kırılmaz'da. Messi. Rodri araya girdi. Çok güzel top kesti Rodri. Top Mustafa'da. Darwin Nunez çok güzel kaldırdı. Kafa vuruşu kalecinin üstüne. Top Gökhan'da. Gökhan. Kaka ile oynadı. Kaka. Tekrar buluştu topla. Kaka dribling halinde oynadı. David Villa bir ara pası şimdi geçmedi. Mustafa uzaklaştırdı. Sayın seyirciler, maçımızın artık son saniyelerine gelmekteyiz. Worldwide Türkiye Ligi'nde Mustafa Yıldız ile Gökhan Kırılmaz'ın maçı. Eğer ki bu sonuçla biterse ve bitecektir de 3-1 Mustafa'nın kazanmasıyla maç bitiyor. Her iki tarafın da ellerine sağlık. İstatistikleri görmekteyiz. Hepinize iyi seyirler, iyi akşamlar. Worldwide Türkiye Ligi'nden bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.